Merhabalar. Odak Dergisi haftanın önemli gelişmelerini yorumlamaya devam ediyor. Geride bıraktığımız haftanın en tartışılan konusu seçimler oldu. Seçimlerin ilk turuna göre katılım oranının düştüğü belirtilirken Erdoğan 2,3 milyon gibi bir oy farkıyla yeniden Cumhurbaşkanı seçildi ve mazbatasını aldı. Ona ilk kutlama mesajı iletenler Katar Emiri, Macaristan Başbakanı Orban ve Taliban yönetimi oldu. Erdoğan'ın seçimleri yeniden kazanması sürpriz olmadı. Kazanım kamuoyunda neredeyse yenilgiyle eşdeğer bir zafer olarak adlandırılan Pirus zaferine benzetildi. Çünkü Erdoğan elindeki onca olanağa ve muhalefetin pespaye durumuna rağmen yine de ciddi oy kaybı yaşadı. Biz en başından beri daha çok sol dahil muhalefet tarafından Kılıçdaroğlu'nun diktatörlükten kurtarıcı, seçimlerin ise son şans olarak gösterilmesine ısrarla karşı durmaya çalıştık. Görüşümüz boykotla karıştırıldı ancak Kılıçdaroğlu'na oy vermeyin çağrısı yapmamıştık. Halkın AKP karşısındaki rahatsızlığını anlamakla birlikte muhalefetin iyiden iyiye sağcılaştığı, NATO, Avrupa Birliği ve ABD'ye bağlılığını ısrarla dillendirdiği, emek düşmanı politikaları hayata geçireceğini söylediği bir denklemde ona oy verilmesi için solun açıktan çağrı yapmasını stratejik hata olarak görmüştük. Solun yaşadığımız deprem felaketi karşısında halkın çok seyrek görülebilecek deprem dayanışması azmini solda birliğe dönüştürecek fırsatı kaçırıyorken, Türkiye'yi NATO çizgisine getireceğini vaat eden bir liderin arkasında birleşmemizi ısrarla dile getirmesi bizim için anlaşılmaz oldu. Geç kalmamıza rağmen deprem dayanışmasında birliği geliştirmek için hala çabalayabiliriz. Bu konuda uğraşıyoruz. Erdoğan yeni kabinesini açıkladı. İsimler sosyal medyada gündem oldu. Karma eğitimin zorunlu olmaması gerektiğini savunan Yusuf Tekin, Milli Eğitim Bakanı, attığı Fethullah Gülen'i seviyorum tweetleriyle yeniden hatırlanan Mehmet Fatih Kacır, Sanayi ve Teknoloji Bakanı, milyonlarca liralık israfı çerez parası olarak değerlendiren Mehmet Şimşek Hazine ve Maliye Bakanı yapıldı. MİT Müsteşarı Hakan Fidan Dışişleri Bakanı oldu. MİT'in başına ise İbrahim Kalın getirildi. Zam haberleri gelmeye başladı. Benzine, marketlerdeki gıda ürünlerine, sigaraya zam yapıldı. Mehmet Şimşek'in ekonomide geleneksel yöntemlere dönmeliyiz ifadeleri doları tutmaya yetmiyor. Merkez Bankası dolar satmasına rağmen, rezervlerin eski haneye inmesine rağmen artış durmuyor. Geçtiğimiz günlerde yayınlanan Hanke Sefalet Endeksi raporuna göre Türkiye dünyanın en sefil 10. ülkesi.
Seçimlerin hemen ardından Çekmeköy'de halkın evleri kaçak oldukları gerekçesiyle yıkıldı. Duruma tepki gösteren yurttaşlar Erdoğan'a oy verdiklerini belirterek neden yıkıma seçimden önce gelinmediğini sordu. Üsküdar'da ise halkın sahilini gasp eden esnafın kaçak yapılarını yıkmaya çalışan İBB ekipleri saldırıya uğradı. AKP'li belediyelerin zenginlerin kaçak yapılarına göz yumduğu, fakirlerin ise iki göz gecekondularına el koyduğu bir ülkedir Türkiye. Türkiye iktidara ve egemenlere karşı direnen işçilerin, emekçilerin, kadınların, gençlerin, yoksul halkın, aydınların ve sanatçıların ülkesidir. Cannes'ta ödül alan Merve Dizdar'ın konuşmasının toplumda bu kadar etkili oluşu bunun en açık göstergelerindendir. Direnen Şişli Belediyesi işçileri, İBB'de direnişini sürdüren Bilal Atan, devrimci sendikacılığın örneklerinden bağımsız maden işin gözaltına alınan yöneticileri, sendikalı oldukları için tazminatsız işten atılan ve direnişe geçen Düzce Aluform Pekintaş işçileri, grev silahını kullanacağını belirterek haklarını alan Düzce Standart Profil işçileri, direnişleri kazanımla sonuçlanan İzmir merkezli Mosi Tekstil'in Urfa'daki fabrikasında çalışan işçiler, yaşam alanları, havası, suyu, geleceği için direnen köylüler ve daha niceleri bunun en açık göstergesidir. Yorumumuza dünyadaki gelişmelerle devam edelim. Kanadalı felsefeci ve biyoetikçilerin yazdığı bir bilimsel makale kapitalizmin niteliğine dikkat çekiyor. Toronto Üniversitesi'nde iki akademisyen fakirlerin ötenazi hakkı olduğunu savunmuş, yaşam koşulları dayanılmaz hale geldiğinde ölümde tıbbi yardım hakkının geçerli olması gerektiğini ileri sürmüştür. Kapitalizm sürekli krizler ve bunalımlar, buhranlar sistemidir. Onun vereceği sözde ferahlık ancak birkaç senelik görünürde rahatlamanın ardından yeniden emekçilerin ve işçilerin maddi ve sosyal anlamda hak gasplarına yol açar. Bu anda ilk gözden çıkarılan toplumun en yoksul, en güvencesiz kesimleridir. İktisatçıları, bilim insanları, sosyal araştırmacıları ve dahası bu kesimin uçuruma sürüklenmesi, zenginlerin ise kurtarılması için çareler arar. Almanya'da İçişleri Bakanı Nancy Faeser, aşırı sağ demokrasimiz için en büyük tehlikedir açıklaması yaparken, ülkedeki neonaziler ile mücadele eden gençler hapis cezaları alıyor. Ülkede 2022 yılındaki verilere göre hakkında tutuklama kararı bulunan 915 neonazinin hala yakalanmadığı ifade ediliyor. Haklarında tutuklama kararı bulunan bu neonazilerin bir kısmının Polonya, Avusturya, İsviçre, Romanya, Afganistan, Suriye ve Ukrayna'da olduğu ifade ediliyor.
NATO, Sırbistan-Kosova hattında gerilimi arttırmaya da devam ediyor. Kosova'daki vatandaşların güvenliğini korumak için çalışmaya devam ettiklerini belirten Stoltenberg, Batı Balkanlar için operasyonel yedek kuvvetlerinden 700 asker daha konuşlandırmaya karar verdik bilgisini verdi. TSK'dan buraya Türkiye'den tabur yollanacağı belirtildi. 1999'da barışı tesis etmek için Yugoslavya'yı bombardımana tabi tutan NATO güçlerinin işlediği insanlık suçları hala hafızalarımızda. Gezi'nin 10. yılındayız. Geride bıraktığımız haftada İstanbul ve Ankara'da Gezi direnişini hatırlamak ve kaybedenleri anmak için çok sayıda etkili eylem düzenlendi. Gezi direnişini ortaya çıkaran nedenler ve onu gerçekleştiren halk potansiyeli bugün daha fazlasıyla mevcuttur. Halkın AKP iktidarına kolay teslim olmayacağı ve mücadele edeceği gün gibi açıktır. Sosyalist hareketin sahte umutlara bel bağlamak yerine kendi içerisinde yaratacağı birlik ve direnişe odaklanması, direnen halkla bu temelde yan yana gelmesi görevi hala önümüzde durmaktadır. Ülkemizin ve halkımızın aydınlık geleceği, devrimcilerin başta deprem dayanışması olmak üzere toplumda yaratacağı alternatiflere bağlıdır. Bu anlamda halkı sahte umutlarla şartlandırılan burjuva muhalefetin seçim yenilgisinden Türkiye solunda anti-emperyalist ve bağımsız bir birlik çabası çıkabilir. Yorumumuzu dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.